Bu hazineyi harcamayın.
Neden?
Psikolog Ali ile görüşecek. Eğer uygun görürse gideceğim.
Aferin.
Hira.
Herkese selam. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Esaret dizisinde yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Dizide tekrardan başa dönüyoruz arkadaşlar. Hira ve Orhun boşanıyor mu? Hira konağı terk edecek mi? Hira yoksa Ali'nin durumundan sonra konakta kalacak mı arkadaşlar? Çünkü Ali'nin durumu iyiyse konaktan gidecek, kötüyse konakta kalacak arkadaşlar. Peki Ali'nin durumu nasıl? Haydi gelin detaylı bir şekilde bu konu hakkında açıklamalarımızı yapalım. Bilmeyenler için Esaret dizisi bu cuma sezon finali yapıyor. Ve genellikle sezon finalleri de hep kötü sonla bitiyor her dizide. E maalesef ki Esaret dizisinde de aynısı olacak. Mutsuz sonla bitecek. Yani Orhun ve Hira'nın başına yüzde yüz bir şekilde sezon finalinde bir olay gelecek zaten. Ama gelen duyumlar yönünde Hira konağı terk etmeyecek arkadaşlar. Ali'nin durumu kötü çıkacak ve Hira da mecburen konakta kalmak zorunda kalacak. İkinci bir ihtimal ise arkadaşlar, Hira konaktan gidecek ama bir süre sonra yani sezon finalinde tekrardan konağa geri dönecek ama Hira ve Orhun ikilisini sezon finalinde ise şöyle bir kötü olay bekliyor. Bu ikiliden birisinin vurulması bekleniliyor. Ya Orhun vurulacak ya Hira. Bakalım aldığımız duyumlar doğru çıkacak mı? Bizler genellikle sizlere aldığımız duyumları paylaşıyoruz ve genellikle de yüzde doksan zaten doğru çıkıyor. Bizleri takip edenler biliyor. Ama inşallah bu sefer doğru çıkmaz. Çünkü ben mutsuz son istemiyorum. Ben mutlu son istiyorum artık. Orhun ve Hira çifti için inşallah mutlu son yazılır. Son anda bu karardan vazgeçilir. Esaret de ise hiç bitmesin. Severek izliyoruz bu diziyi diyen herkes lütfen videomuzu likelasın. Yeni bölüm bilgileri için de bizleri takipte kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni bölüm bilgilerinden Esaret hakkında haberdar olun. Şimdilik görüşürüz. Analizlerde görüşürüz.